İnsanlara acaba ne zaman biz güvenmeye başlayabileceğiz yani? Bunun bir yılı var mı mesela yani? Şu yıldan sonra güvenebileceğiz diyebilecek miyiz? Yani gittikçe daha mı kötüleşiyor yoksa yani durumumuz ne olacak yani? Ben bunu çok merak ediyorum.
Oh benim canımın içi, oh benim güzel yüzlüm. Bak Deccaliyetin baskısına nasıl daralmış ki, nasıl sıkılmış ki, nasıl o azabı ifade edeceğini belirtemiyor, ifade edemiyor. Ya insanlara güvenememek ne korkunç bir şey ya. Ona gidiyor, bir acayip bir şey çıkıyor. Öbürüne gidiyor, bir acayip bir şey çıkıyor. Selam veren yok, sabah veren yok, merhabalaşan yok. O ondan korkuyor, o ondan korkuyor. Bütün dünya böyle. Bu Deccal'in bir oyunu. Ama inşallah bu dönemde, bu devrede bir güzelliğe gittiğimiz açık görülüyor. Eğer illa tarih istiyorsa 2023 diyorum. Kalbi ferah olsun.